Müşteriye 3 liralık iş yapayım derken 15 liraya müşteriyi zarara koyuyoruz. Özellikle müşteriler zarar etmesin diye, araç sahipleri zarar etmesin diye ben bu içerikleri paylaşıyorum. Örneklerden bir tanesi de burada. Elektrik işi yapmış arkadaşımız. Kutu başlarını sökmüş. Taktığı zaman şuradaki artı eksi, bunu yanlış yapma imkanı yok. Ama şurada LPG'nin artı eksisi var. Kabloyu burada kırmızı görmüş, tamam, ama asıl sigorta burada. Artı olan budur. Artıyı arkadaşımız eksiye takmış. Şu eksiği de artıya takmış. Bu şekil olunca şu elektronik beyne zarar verebilir. Özellikle aküyü söktüğünüzde sadece kutu başları değil, yandaki kablolara da dikkat edin. Bir zahmet şöyle bantlayın, karışmasın yerleri. Araç sahibi de zarar görmesin bu durumda. Bu durumda siz de zarar görebilirsiniz. Adam geldiğinde LPG'si devreye giriyordu. Çıktığında LPG'si devreden çıkmış. Bunlara dikkat edelim.